Merhaba arkadaşlar. sekizinci K T T'miz fiil eylem konusuyla alakalı. Birinci sorumuz hangisinde çekimli bir eylem kullanılmamıştır şeklinde. Eylemlerin hepsi zaten çekimlidir gençler. Unutmayın. Mutlaka hepsi bir kip ve kişi bildirecektir zaten. Fakat dördüncü cümlemize bakarsak baharda buralarda geceler daha da güzeldir dediğimizde burada herhangi kip ve kişi bildiren bir eylem yok. İkinci soru hangisinde eylem istek kipindedir? İstek kipimizin eki E A. Ee, üçüncü cümlemize de bakarsak sezdirelim eylemi, sezdirmek E A istek kipiyle çekimlenmiştir. O yüzden cevabımız C olacak. Üçüncü soru hangisinde eylemin kipinde bir anlam kayması yoktur? Şimdi bir eylemin kipinde anlam kayması varsa eylemin e, çekimlendiği fiil e, örneğin şimdiki zamanla çekimlenmiştir yorla, fakat anlattığı başka bir zamandır. Buradan da yola çıktığımızda C seçeneğimize bakarsak Türk ulusunun mutluluğunu kendi mutluluğundan ayırmadı hiç Mustafa Kemal dediğimizde ayırmadı, dı diye geçmiş zaman. Burada herhangi bir e, eylemde anlam kayması yok. Dördüncü sorumuz yüklem haber kiplerinden biriyle çekimlenmiştir hangisinde? Şimdi haber kiplerimizi hatırlarsanız e, zaman bildiren kipler şimdiki zaman, geniş zaman, gelecek zaman, bilinen ve görülen geçmiş olmak üzere beş tane haber kipimiz var bizim. Ve bakarsak şıklarımızda da B seçeneğine e, bizi bırakmaz, bırakır geniş zamanının olumsuzluğuyla çekimlenmiş bir haber kipidir. O yüzden cevabımız B olacak. Geldik beşinci soruya. E, hangisinde fiil kipinde bir anlam kayması yoktur şeklinde yine aynı mantıkta. B seçeneğimize bakarsak soğuk havalarda yürüyüş yapmayı çok severim. Severim geniş zamanla çekimlenmiş, her zaman severim. O yüzden herhangi bir anlam kayması yok. Altıncı sorumuz e, cümlelerin hangisinde şimdiki zaman kipi gelecek zaman anlamında kullanılmıştır şeklinde. B'ye bakarsak aylardır beklediği yıllık iznine haftaya çıkıyor. Yor şimdiki zaman ama bu haftaya çıkacak aslında. O yüzden cevabımız B. Yedinci soru hangisinde yüklem kılış fiili değildir? Kılış fiili yani iş fiili nesne alabilen fiillerde hatırlarsanız fiilin başına onu sözcüğünü getirdiğimizde <coughs> mantıklı bir bütünlük oluşturan fiillerdi. Hangisinde değildir derse bakıyoruz A'da bu pazar yerinde müşteri bulmak senin için hiç kolay olmayacak şeklinde, onu olmayacak diyemeyiz. O yüzden cevabımız A. Sekizinci soru hangisinde yüklem ötekilerden farklı bir kiptedir şeklinde. Haber kipimi, dilek kipimi öncelikle bu şekilde ayırt etmemiz gerekiyor. Ve biz D'ye bakarsak eğer leylekleri göç ederken izlemeye gidelim hep birlikte. Gidelim istek kipinde, istek kipi dilek kiplerinin içerisinde. Diğer fiillerimizin hepsi haber kipiyle çekimlenmiş.
Dokuzuncu soru hangisinde mış mış eki başkasından duyma anlamı taşımamaktadır şeklinde. Aslında işlevi bu, başkasından duyma. Fakat hangisinde e, bu anlamı taşımıyor? Bize bunu soruyor ve A'ya bakarsak aylardan sonra seni görmek çok güzel, hiç değişmemişsin. Bu değişmeme işini başkasından duymamış aslında kişi. E, o yüzden bu anlamı taşımıyor. Cevabımız A. Onuncu soru hangisinde eylem söylendiği anda gerçekleşmektedir şeklinde. Bakarsak B seçeneğine, derlenen kitabı eklemek için benden istediği yazıyı bitirmeye çalışıyorum. Çalışma işi devam ediyor. Ee, hem söylüyorum hem çalışma işi devam ediyor. O yüzden cevabımız bu olacak. on birinci soruda hangisinde kılış, durum ve oluş fiillerinin tümü örneklensin şeklinde. Ee, kılış yani iş fiili nesne alabilen, durum fiilleri nesne alamayan fiillerdi. Ee, oluş fiillerimiz de öznenin isteği dışında belli bir zaman içerisinde gerçekleşiyordu ve söz konusu öznede bir değişiklik oluyordu. Bunların bir arada tümünü örnekleyen seçeneğimizde C'ye bakarsak silmek, onu silmek kılıştır, ağlamak durumdur, pişmek ise oluş fiilidir. O yüzden cevabımız C. <clears throat> on ikinci soru hangisinde dilek kipiyle çekimlenen bir eylem yoktur? A'da görsem, S S A koşul dilek kiplerinin içerisinde. Ee, B'de görmelisiniz, melimalı, gereklilik dilek kipinin içerisinde. C'de gelsin, emir kipinde, dileğin içerisinde. Ee, D'de oturalım, E A istek kipiyle çekimlenmiş dilek kiplerinin içerisinde. Fakat E seçeneğinde kalmışım, mışmış, öğrenilen geçmiş zaman. Bu da haber kipi olduğu için cevabımız E olacak. Evet. on üçüncü soru. Hangisi yanlıştır şeklinde. A'da birinci cümlede birden fazla çekimli eylem vardır demiş. Şimdi bakarsak yağan kardan üşümüş küçük bir kırlangıç. Karlı bir günde bir adamın penceresine gelip gagasıyla camı tıkırdattı. Şimdi burada tıkırdattı geçmiş zamanla çekimlenmiş bir fiil. Fakat e, mesela üşümüş sözcüğünü belki fiil olarak düşünebilirsiniz. Fakat dikkatli okuyun. Yağan kardan üşümüş kırlangıç. O mışmış fiilimsi arkadaşlar, sıfat fiil. Çekimli bir fiil değil. O yüzden zaten direkt A seçeneğimizin yanlış olduğunu görüyoruz. <clears throat> on dördüncü soru hangisinin yüklemi oluş bildiren bir eylemdir şeklinde. Oluş unutmayın öznenin isteği dışında belli bir zamanda gerçekleşir ve söz konusu öznede de bir değişiklik olur. B'ye bakarsak çocuklar görmeyeli epey uzamış. Çocuklar e, uzadıysa çocuklarda bir değişiklik var. Uzama işi belli bir zamanda gerçekleşir ve çocuklar uzamak için hadi ben uzayayım şeklinde istekleriyle bir şey yapmıyorlar. E, o yüzden cevabımız B olacak.
on beşinci soru hangisinde basit ve türemiş eylemler bir arada kullanılmıştır? Ee, basit yapım eki almayan fiil, türemiş de yapım eki alan fiil. O yüzden C'ye baktığımızda hayatımız boyunca insanlarla karşılaşırız. Karşıdan karşılaşmak türemiş bir fiil ama hepsini arkadaş olarak seçmeyiz. Seçmeyiz, seç fiili, M M A olumsuzluk, e, eki. Herhangi bir yapım eki yok görüyorsunuz. O yüzden bu da basit, cevabımız C olacak. on altıncı soru. Cümlelerin hangisinde yüklem yapıca ötekilerden farklıdır? Yapı dendiğinde basit, türemiş, birleşik, buna bakacağız. Ve baktığımızda şükrederler A'da birleşik. Çizemezsiniz, olumluya çevirin, çizebilirsiniz. Ebilmek yeterlilik fiilinin olumsuzu, yani birleşik bir fiil. Fayda vermez, anlamca kaynaşmış birleşik bir fiildir. Ee, D'de başarabilirler, başarmak, ebilmek yine birleşik bir fiildir. Fakat E seçeneğinde hayatta acı var diye üzüleceğimize, acıda hayat var diye sevinelim. Sevinelim fiili e, yapıca farklı, basit bir fiildir arkadaşlar. Türemiş bir fiildir. E, on yedinci sorumuz kaç tane basit eylem vardır şeklinde. Bakarsak eğer e, şu saksıda çiçek sana neyi düşündürür? Midilli'de apaydınlık bir geceyi hatırlatır. Oturmuş tesbih çeker. <clears throat> Çeker basit bir fiil. Çekmek sadece kip eki almış. Devamına bakarsak bize eski günlerin masumiyetini yaşatır. Biliriz, biliriz burada basit arkadaşlar. Bilmek kip eki ve kişi eki almış. Onun dışında da baktığımızda fiiller var evet ama bunlar türemiş. Sadece iki tane e, basit fiilimiz var. O yüzden cevabımız D olacak. on sekizinci soru hangisinde birden fazla birleşik eylem vardır demiş. Şimdi birinci cümlede zenginleşemiyordu. Olumluya çevirin, zenginleşebiliyordu. Ve devamında bulamıyordu. Olumluya çevirin, bulabiliyordu. Ebilmenin olumsuzlukları yeterli, yeterlilik fiilinin görüntüde birleşik gibi gözükmeseler de bunlar birer birleşik fiildir. O yüzden cevabımız bir yani A olacak. on dokuzda hangisinde yardımcı eylemle kurulan bir birleşik eylem yoktur demiş. Etmek, olmak, kılmak, eylemek yardımcı eylemler arkadaşlar. Bakarsak eğer B seçeneğinde çalıştığı için hasta düştü. Hasta düştü bir deyim eylemle, yardımcı eylemle etmek olmakla kurulmamış. O yüzden cevabımız B. Ve geldik yirminci soruya. Hangisinde birleşik eylem kullanılmıştır demiş. Bakarsak ikinci cümleye hiçbir söz, hiçbir davranış ona tesir etmiyordu. Tesir etmemek yardımcı eylemle kurulmuş birleşik bir fiil. O yüzden cevabımız bu cümle iki yani B seçeneği olacak.